Bostancı değil mi?
Cevizli, Cevizli orası.
Evet.
Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nin aşağısı abi.
Tamam, doğru, doğru.
Abim sen niye bilmiyorsun?
Bankaları sokağı.
Ha? Bankalar Sokağı orası. Yok bankalar değil, ne bankalar ya? Bankalar merkezde. Bu daha aşağıda, daha aşağıda. Yani o yukarıda kaldı aslında. Ben benim bildiğim adresi de unutturdum bana. Bildiğim adresi de unutturdum. Ah abim benim. Ya koya gitsek de şöyle bir diyor. Dişlerimiz bata bata bir kebap yesek. Aa keşke zeytini de alsaydık ya. Aklını her zaman geliyor aklına. Zeytini de alırdık oradan. Oradan geçtik ya.
Ne alacağım?
Zeytini. Karının evinin önünden geçtik.
Ne diyor lan bu?
Ne sen ne diyorsun ya?
Ben sana burada hatırlattım.
Burada değil orada hatırlatsana, zeytini de al desene ya.
Hayır. Hayır, o sonra dedim.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya baba niye böyle niye böyle yapıyorum ben anlamıyorum ki seni ya.
Senin kafan başka yerde o zaman. Oradan, oradan nerede geçti oradan?
Geçtik tabii ya.
Sultanbeyli neresi, orası nere?
Ya ne Sultanbeyli? Maltepe, Maltepe. Maltepe'den geçtik babam ya. Ya niye böyle yapıyorum babam? Of of babam benim. Keşke seni tanımasay, sevmeseydim, sevmeseydim. Seni sana bıraktım. Vicdanımla baş başa. E şimdi e, o işi de hallettik, öbür işi de hallettik. Bakalım eğer olursa da onu da halledeceğiz kral. Sen rahat ol. Ben de. Alo. Aleykümselam. İyi Burak'ım, senden ne haber?
Mı?
Evet.
Hangisini söyleyin lan?
Sen söyle abi.
He?
Sen söyle. Sen söyle.
Ne söyleyin?
Erzurum bağlarını söyle.
Erzurum bağları.
Evet.
Erzurum. Erzurum nereden çıktı?
Erzincan.
Erzincan.
Tamam. Hadi. Mikrofonu de- denememiz lazım mikrofonu.
He?
O mikrofonu denememiz lazım işte. Mikrofonu denememiz lazım. Buraya taktım ya. O yaka mikrofonu, onu deneyeceğiz. Bir şarkı söyle bakalım, dinleyelim.
Erzincan'a vardım. Erzincan'a vardım, ne güzel bağlar, ne güzel bağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar, ağlamasın diyeyim, mavi yazma bağlar. Arkası yarım.
Maşallah maşallah. Nasıl Boncuk Hanım? Sizden bir konuşabilir misiniz?
Ne konuşayım ben?
Nasıl?
Benim televizyonu çekmeyecek mi artık?
Dur halledeceğiz. Nasıl çekti? Nasıl ses? Kocanızın sesini beğeniyor musunuz? Yani beğenerek izliyor musunuz?
İzlemiyorum. Ben duymuyorum, kulaklarımı kapatıyorum ama.
Dinlemiyor musunuz? Allah Allah.
Duymuyorum.
Neden?
Duymuyorum, duymak istemiyorum, duymuyorum.
Kralım. Ama ses var ya, bir şey söyleyeyim mi bak. Adam inceden inceden böyle var ya, yani Adnan Şes, Şes.
Başıma bir ağrı sokuldu, içimde bir sıkıntı.
Niye?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Başıma bir ağrı sokuldu, içimde bir sıkıntı var diyor.
Fındık kabuğu içimde canım.
Başımda bir ağrı var diyor, içimde bir sıkıntı var diyor kral.
Kimin?
Anamın.
Hangi gün başı ağrımadı?
Vallahi doğru söylüyor.
elli iki senede ağrıyor.
Evet.
beş yüz seneye çıkacak yakında.
He? Kaç yaşındasın ki? Pardon, kaç?
beş yüz yaşındayım.
Kaç sene oldu evleneli siz?
elli iki sene oldu.
Doğru mu söylüyor?
Bilmiyorum ben.
elli iki sene olmadı bu be.
Oldu, oldu.
kırk dokuz senede işiniz tamam mısın?
Yok, kırk dokuz seneyi geçti.
Allah Allah.
on gün, on gün, on gün, on gün, on gün. Senede üç yüz altmış beş gün yapar. üç yüz altmış beş günde bir buçuk sene yapar.
Ana. Ay maşallah.
Onu da ona ekleyeceksin. elli sene.
Ay maşallah. elli sene ne diyorsun abi sen ya? Bu, bu hanım ne yapsın elli sene senin senin çileli derdin içinde.
Ya otuz senede bir kurban şey değişiyor Allah tarafından.
Nasıl?
Şimdi önümüz bu oruç otuz bir sene olması lazım.
Nasıl değişik? otuz üç sene, otuz üç.
otuz üç yani bu.
otuz üç sene sonra bir daha bu oruç gelecekmiş, aynı oruç.
Tabii.
Bak vallahi görüyor musun? Sen biliyor muydun? He, sen biliyor muydun bunu?
Neyi?
Bu oruç var ya, bu oruç Şubat'ta tutacağım, şey Mart'ta.
Ha.
otuz üç senede bir gelen oruç.
Neyi?
Sen nereden biliyordun anne?
E, Ağustos'un ortasında otuz üç sene sonra Ağustos'ta da tutuyor.
Allah Allah.
Yedinci ayda tuttum biliyorum.
Sen.
Dokuzuncu ayda tuttum biliyorum.
Ağustos'ta tuttuk biliyorum.
On birinci ayda tuttum biliyorum.
Ağustos'un içinde oruç.
Onuncu ayda tuttum biliyorum.
Hay maşallah.
Ondan sonra
Uzun günlerde tuttuk Ağustos'ta.
ya ay yaşa be.
Ya. Ay yaşa be.
Dokuzda oruç açıyoruz, dokuz.
Ay yaşa be. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi size? Kral bu, kral bu işi biliyor ya. Sen biliyorsun abi. Bırak. Ta nerelerden tanıdılar seni be. Sen nerelerden tanıdılar be. Adam ne yapsın abi? Hanım ne yapsın da? Bu hanım nerelere gitsin?
Diş ne zaman gidecek?
Bilmiyorum ki ne zamanda, onu soralım dişçiye.
yirmi altısında dedi.
yirmi altısında mı dedi? Bu ay yirmi altısı mı?
Ha.
yirmi altısında ben nöbetçiyim, nasıl yapacağız?
Ben oraya imkanı yok yürüyemem.
Seni
O kötü bacaklarım.
Şeye baktın mı?
bırakıp çay yapmadım babam.
Oğlum kaynıyor.
Ela yapmış. Ela bir şey hazırlamış kendine. Ela ben değil babacığım, ben değil.
Ha.
Kapatmış kapatmış. Çoktan kapatmış Elacık. Çoktan kapatmış Elacık, sen rahat ol. Ela kapatmış çoktan abi. Abi.
Ya kaderinden kamyon araba geldi senin. Ne yapmış? Kocaman kızı da iyi kaldırıyor. Küçük gibi kız vallahi.
Evet kralım, anlat bakalım. Anlat.
Ne anladın?
Dinliyor musun? Bir şarkı söyle de şu mikrofonun sesini dinleyelim bakalım. Ne varmış bu şarkı?
Vallahi işte Leyla günü lak lakına geçer.
Nasıl bakıyor sana? Sinir oluyor vallahi billahi sinir oluyor.
Tamam, bir şarkı söyle, bir şarkı.
Mahsus benim iyi bakıyor ya.
Şarkı mı?
Evet.
Hangisini
Sen yine mi çekmiyor şimdi? Niye yaptın ey sen bunu? Niye soktun madem ki bu şey, nereden aklına geldi de kalktın da soktun şeyi?
Ne bileyim ya.
Allah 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 ya. Bu hesabı aklına şeytanlık mı geliyor?
Babamın hesabı aklıma şeytanlık mı geliyor? O nereden geldi aklına senin?
Hep kapağı kıracak mı? E oraya şey soktun, onun için çalışmadı işte. Diş karıştıracağını.
Dur ver bakayım.
Kim duydu onun sesini şimdi?
Şimdi ses artık güzel gelecek ses.
Geldi mi ses?
Tabii çok güzel geldi.
Çok güzel.
Tabii.
Kaybettim belki.
Ben duymadım ki.
Çanta
Çok güzel sesi geldi artık. Sen değil, senin sesin artık net böyle, yani eskiden cırlak değil, cırlak değil. Sen daha güzel konuşacaksın. Daha net konuşacaksın. Babacığım. Alo. Ellerin koynunda bir kız gezer. Ağlama sevdi.
ağzımdan akan sulu şuralarını yıkıyor. Gece sabahdan nasıl?
Kim?
Bak.
Ela.
Çıktı ya. Neyi sordun anne sen? Deniz'in?
Denizin akıl böyle şey diyorum, bu üst taraftan nasıl beton attılar diyorum, suyu durgudup da. Bu akla makula sığacak bir şey değil.
Atarlar abi. Değil. Vallahi değil. Neyse ben dışarı çıkıyorum.
Niye çıkıyorsun dışarı şimdi bu saatte?
Ah.
Tabak şey.